Adana'da bir baba bir ay önce kocasından şiddet gördüğü iddiasıyla kaçıp kaybolan kızını bulup getirdiği evde boğazından bıçaklayarak ağır yaraladı.
Neden bıçakladın kızını? Bir şey söyleyecek misin?
Olay Yüreğir ilçesine bağlı on dokuz Mayıs mahallesinde iki katlı evde meydana geldi. İddiaya göre evli olan Ümmü Gülsüm A, on dokuz Temmuz günü eşinden şiddet gördüğünü öne sürerek evden kaçtı. Baba İsa D kızını bulup getirerek kendi evinin ikinci katına yerleştirdi. Daha sonra Ümmü Gülsüm'ün kız kardeşleri onu görmek istedi. Baba buna izin vermedi. Ancak kız kardeşleri ısrar edip Ümmü Gülsüm A da onları görmek isteyince sinirlenen baba Ümmü Gülsüm A'yı boğazından, göğsünden ve kolundan bıçaklayıp kaçtı. Genç kadının yakınları hemen polise ve sağlık ekiplerine durumu haber vererek yardım istedi. Olay yerine gelen Yüreğir İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kadına Şiddetle Mücadele Büro Amirliği ekipleri zanlıyı bulmak için çalışma başlattı. Hemen iki sokak ileride polis tarafından etrafı sarılan baba önce bıçakla direndi ancak daha sonra teslim oldu. Ümmü Gülsüm A ise ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yüreğir Devlet Hastanesi'ne getirilen genç kadın burada yapılan ilk müdahalenin ardından Adana Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Kadının durumunun kritik olduğu öğrenildi. Zanlı baba ise sağlık kontrolünden geçirildikten sonra tekrar sorgulanmak üzere polis merkezine götürüldü. Kadının bıçaklandığı evde ise yakınları basın mensuplarına saldırdı.